Evet canlarım, cananlarım ve canıtınlarım, nerede kalmıştık diyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Vahim bir facia yaşadık. Gerçekten çok dramatik anlar yaşadık arkadaşlar. Deprem felaketinden sonra uzun bir süreden sonra yeniden sizinle birlikteyiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. A Y T tarih konu anlatımlı videolarımız ve soru çözüm videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet, yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolar her yönüyle kaldığımız gibi yepyeni videolar gelmeye başladı. Hadi sözü fazla uzatmayalım. A Y T tarih konu anlatımlı videolarımızın onuncusu. Osmanlı dağılma döneminin birincisini size anlatayım. Hadi ne bekliyoruz? Bence beklemeye gerek yok. Hadi başlayalım. Evet, Osmanlı dağılma dönemi arkadaşlar. Dağılma dönemi ne zaman başlar? bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla başlar ve bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla artık Osmanlı Devleti the end olur arkadaşlar. Neden Yaş Anlaşması'nı biz burada baz alıyoruz? İyi dinleyin lütfen. Yaş Anlaşması'yla Osmanlı Devleti halkı Türk ve Müslüman olan bir yeri, yani Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu onaylamıştır. O yüzden bu anlaşma bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Unutmayın, Kırım gitti, gözüm yaşlı kaldı. Tamam mı çiçeğim? Tamam. Ama bin dokuz yüz yirmi ikide ne olduydu hocam? Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Osmanlı Devleti tarih sahnesinden silindiydi. Saltanatın kaldırılmasıyla beraber resmen sona erdiydi. Göreceğiz onu zaten. Peki bu dönemin Osmanlı hükümdarları, yani dağılma döneminin hükümdarları kimler imiş? Bakak bakayım. İkinci Mahmut, birinci Abdülmecit, Abdülaziz, ikinci Abdülhamit, beşinci Mehmet Reşat ve altıncı Mehmet Vahdettin. Ama son iki hükümdarımız arkadaşlar dağılma döneminin inkılap kısmına, yani inkılap tarihi kısmına göreceğiz bunları. O yüzden bunları şimdi görmeyeceğiz. Özellikle şu hükümdarları, ikinci Mahmud'u, Abdülmecid'e ve ikinci Abdülhamit'e dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu videonun devamı gelecek, haberiniz olsun. Yani dağılma dönemi ikinci videomuzda gelecek arkadaşlar. Uzun bir konu olduğu için mecburen iki ayırmaya, yani ikiye ayırdık. Sonrasında da inkılap tarihi başlayacak. Tamam mı arkadaşlar? Burada en önemli hükümdar kim hocam? Yani ben hangisini bileceğim canım hocam diyorsanız arkadaşlar, tabii ki ne burada ikinci Mahmud'a çok dikkat etmenizde fayda var. Zaten şarkısı da var arkadaşlar. İkinci Mahmut yaşıyor şimdi, gel benim yarim oluver şimdi şeklinde güzel bir şarkı. Evet, hemen başlayalım. Evet, hemen başlayalım. Bu dönemde Osmanlı Devleti denge siyaset uygulamıştır. Arkadaşlar denge siyaseti necik? Ben sana bunu söyleyeyim. İyi dinle baba beni, iyi dinliyorsun.
Denge siyaseti arkadaşlar, senin zayıf olduğun için, yani devletin gücü yetersiz olduğu için büyük devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanma düşüncesidir. Denge siyasetin ilk uygulayan hükümdarımız üçüncü Selim idi hatırlarsanız. Fransa'nın Mısır'ı işgal girişimi sırasında İngiltere ve Rusya'dan yardım istendiydi. Ama dağılma döneminde artık tamamen denge siyasetine dönülmüştür çiçeğim, haberiniz olsun. Her alanda ama her alanda Batı tarzı ıslahatlar bu dönemde yapılıyor artık. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü çok geride kaldık arkadaşlar. Artık dağılıyor, mecburen Batı'nın yeniliklerine sarılıyoruz. Ama o da bizi kurtarmayacak, haberiniz olsun. Fransız ihtilalinden en çok etkilenen devletimiz Osmanlı Devleti olacak. Neden? Milliyetçilik bağlamında. Arkadaşlar milliyetçilik imparatorlukların zehiridir. Zehir, zehir. Yani inanılmaz. İmparatorluklara girdiği anda bütün imparatorlukları parçalar. Her ulusa bir devlet fikridir. Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun paramparça olmasında da özel bir öneme sahiptir milliyetçilik. Sanayi inkılabı arkadaşlar, yani sanayi endüstri devrimiyle beraber büyük devletler fabrikalaşmaya başlarken Osmanlı Devleti bunu da yapamayacak ve maalesef sömürgeci devletlerin işgaline uğraya, uğrayacak, unutmayın arkadaşlar. Hemen hemen her alanda ıslahatlar zaten yaşanacak artık çünkü dağılma dönemindeyiz. Bakalım biraz daha. Evet, hadi bakalım. İkinci Mahmud'a bakıyoruz arkadaşlar. İkinci Mahmud döneminin hiç şüphe yok ki pek çok özelliği var. Bu özellikler içerisinde en bilinmesi gerekenler tabii ki öncelikli olarak isyanlar. Hangi isyanlar hocam bunlar? Azınlık isyanları. Hocam azınlık necik? Arkadaşım sana azınlığı söylüyorum. Bakın azınlık bir devlet içerisinde yaşayan fakat dili, dini, ırgı, kültürü, nomusu farklı olan kişilere azınlık denir arkadaşlar. Osmanlı çok uluslu bir devlet olduğu için, bir imparatorluk olduğu için tabii ki içinde pek çok azınlık var idi. Peki Osmanlı'dan ayrılmak için isyan eden ilk azınlık hangisi? Sırplar arkadaşlar. Unutmuyorsunuz, tekrar söylüyoruz hep beraber. Osmanlı'dan ayrılmak için isyan eden ilk ulus Sırplardır. Yani ilk milliyetçi isyan Sırplar tarafından çıkarılmıştır. Bu bağlamda Osmanlı'dan ilk yani imtiyaz elde eden, ayrıcalık elde eden azınlık da yine Sırplar olacak. Bu isyanların çıkmasına kesinlikle milliyetçilik ve dış devletlerin kışkırtmaları özel bir önem taşımıştır. Yunan isyanı ise arkadaşlar bizim için daha önemli çünkü Yunanlar yani Rumlar Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olan ilk azınlık ulustur. Bak bir daha söylüyorum. Ayrılmak için isyan eden ilk ulus Sırplar, ayrılarak bağımsız olan ilk ulus ise Yunanlardır. O Yunanlar, bu Yunanlar arkadaşlar. Yunanlar unutmayın. Peki neden Yunanlar daha geç isyan etti ve daha çabuk hani bağımsızlığını kazandı? Çünkü onların destekçileri çok idi kardeşlerim. Destekçileri çok idi. Sırpları destekleyenler sadece Ruslardı ama Yunanları destekleyen birçok Avrupa devleti var idi. Tamam mı? Dolayısıyla Yunan isyanına destek vermek isteyen bu batılı dış mihraplar ne yapıyorlardı? Geliyorlardı bin sekiz yüz yirmi yedide Osmanlı donanmasını Navarin'de yakıyorlardı o Rus çocukları arkadaşlar, haberiniz olsun. Dolayısıyla Navarin olayı hangi hükümdar dönemindeymiş? İkinci Mahmut döneminde. Ne ile ilgiliymiş Baba? Tabii ki Yunan isyanı ile ilgiliymiş. Peki neymiş? Büyük devletlerin gelip Osmanlı donanmasını yaktıkları olaymış. Ne için? Yunan isyanına destek vermek için. Yunan isyanı der, Rum isyanı der, Mor ayaklanması der. Aynı şeydir, unutma çiçeğim. Tamam mı yavrum? Bu olay bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde alınan hangi olay? Navarin olayı, dikkat edin. İmparatorluklar kutsaldır. Milliyetçilik hareketleri desteklenmemelidir kararına Batılı devletlerin arkadaşlar bu kararına uymadıklarını gösterir. Bu kararlarını bozduklarını gösterir. Kendilerine gelince böyle, Osmanlı'ya gelince şöyle. Allahsızlıktan başka hiçbir şey değil yani, kusura bakmayın ama ağzımı bozdum yani. Osmanlı için ilk defa şark meselesi deyimi de zaten bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde söylenmiştir arkadaşlar. Viyana Kongresi ile imparatorlukların devamını sağlamaya çalışan sistemin adı da Metternich sistemidir çiçeğim. Anlaştık mı? Devam edelim. Sened İttifak ikinci Mahmut döneminde ayanlarla imzalanan bir sözleşmedir arkadaşlar. İlk kez Osmanlı hükümdarının başka bir gücü, yani ayanların varlığını resmileştirdiği olaydır arkadaşlar. Ayanlar ve meşrulaştırılıyor ve imparatorluğun yetkileri ayanlar karşısında kısıtlanıyor. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kez yetkilerini kısıtlandıran belgedir. Sened İttifak'ın yapılmasında herhangi bir şekilde bir dış gücün yetkisi yoktur. Herhangi bir şekilde bir azınlık isyanının yetkisi yoktur. Herhangi bir şekilde bir fikir akımının etkisi yoktur. Bunu gerekiyorsa bir daha dinle. Allah'ını severim. Devam edelim.
Mehmet Ali Paşa isyanı Mısır sorununa gelince ikinci. Mahmut döneminde devam ediyoruz. Gençlik, unutmayın bunu. Yunan isyanı sırasında Mehmet Ali Paşa'ya vaat edilen Mora'nın elden çıkması. Çünkü Mora'da ne oldu? Mora'da arkadaşlar deprem oluyor. Bismillah. Yani sarsılıyoruz arada sırada arkadaşlar. Mora'da arkadaşlar ne oldu? Yunan isyanı ortaya çıktı. Ve Osmanlı Devleti'nde ikinci. Mahmut ne oldu? Dedi ki Mehmet Ali Paşa'ya gel beraber şu isyanı bastıralım. Mehmet Ali Paşa da dedi ki Mora'yı o zaman bana vereceğin dedi. Bunun üzerine ikinci Mahmut tamam baba dedi ve Mehmet Ali Paşa askerlerini ve donanmasını gönderdi Osmanlı'ya. Ama ne oldu? Mora isyanı, yani Yunan isyanı, yani Rum isyanı başarıya ulaşınca biz burayı kaybettik. Velhasılı kelam Mehmet Ali Paşa dedi ki biz burayı kaybettiğimize göre sen bize Girit ve Suriye'yi ver. İkinci Mahmut da bunu reddedince arkadaşlar Mehmet Ali Paşa'nın ordusu ne yaptı? Osmanlı'ya saldırdı. Dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Valinin ordusu Osmanlı'ya saldırdı. Yani devlete saldırdı. Peki ne oldu? İkinci Mahmut savaşı kaybetti. Ve bu savaşı kaybettikten sonra denize düşen yılana sarılır anlayışıyla Ruslardan yardım istedi arkadaşlar. Büyük devletlerin araya girmesiyle Mehmet Ali Paşa ile ikinci Mahmut arasında Kütahya Antlaşması imzalandı. Bu, dolayısıyla Mısır sorunu bir iç sorunken uluslararası bir nitelik kazandı. Tıpkı Sırp isyanı gibi, tıpkı Yunan isyanı gibi arkadaşım. Onu da söylemek istiyorum maalesef. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin otoritesinin ne kadar zayıf olduğunu varın siz düşünün. Hadi bakalım devam edelim. Hocam Hünkar İskelesi Anlaşması ne acaba? Arkadaşım bak sana ne diyorum, bunu bil çiçeğim diyorum. Anladın mı yavrum? Bunu bileceğim. Peki bu ne? Arkadaşlar Mehmet Ali Paşa'nın isyanı sebebiyle Osmanlı Devleti'nin Rusya ile yapmış olduğu bir anlaşmadır. Bir ittifak anlaşmasıdır. Ve bu anlaşma boğazlarla ilgilidir. Boğazlarla ilgili bir ittifak anlaşmasıdır, bir dostluk anlaşmasıdır. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin boğazlar üzerinde, Çanakkale İstanbul boğazlar üzerinde kendi egemenlik haklarına dayanarak imzaladığı son anlaşmadır arkadaşlar. Hünkar İskelesi Anlaşması. Vallahi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim, bir yandan ders anlatıyorum, bir yandan da gerçekten gözüm avizelerde, avizelerin boncuklarında, yani gerçekten bir tedirginlik yaşamıyor değilim. Korka korka anlatıyorum. Hani evdeyiz ama yine de insanda bir problem oluyor ama biz dersimize devam edelim arkadaşlar.
Osmanlı Devleti'nin Boğazlarla ilgili son anlaşması kendi inisiyatifini kullanarak, tabii ki onu söyleyeyim. Yani kendi kendine karar vererek son kez yaptığı anlaşma. Çünkü bundan sonra Boğazlar sorunu da uluslararası arenaya taşınacak. Yapılan anlaşmadan rahatsız olan İngiltere ve Fransa arkadaşlar, Boğazların uluslararası sorun hali gelmesinde, sorun haline gelmesinde ortak bir tavır sergileyecekler, haberiniz olsun. Hünkar İskelesi neymiş? İkinci Mahmut döneminde Osmanlı Devleti ile Rusya'nın yapmış olduğu Boğazlarla ilgili bir ittifak anlaşmasıymış. Bu anlaşmadan tedirgin olan ülkeler hangileriymiş? İngiltere ve Fransa. Okey mi çiçeğim? Okey, hadi devam. Balta Limanı Serbest Ticaret Sözleşmesi'ne gelince arkadaşlar, Balta Limanı Serbest Ticaret Sözleşmesi Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında yapıldı. Ve bu anlaşmanın yapılma sebebi gene Mısır meselesidir. Ama Mısır meselesi ama tabi Osmanlı Devleti'nin gidip Rusya ile az önce bahsettiğimiz Hünkar İskelesi Anlaşması'nı yapması da ne olmuştur arkadaşlar? İngiltere'yi tedirgin etmiştir. İngiltere Osmanlı'yı kendi yanına çekmek için bu anlaşmayı yapmıştır arkadaşlar. Peki ne oldu? Balta Limanı Serbest Ticaret Anlaşması ile Osmanlı ekonomisi baltayı yedi. Ne olmuş çiçeğim? Balta Limanı Serbest Ticaret Sözleşmesi ile Osmanlı ekonomisi baltayı yemiş. Yani malamatlık göğe gidiyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar bu anlaşmayla birlikte Osmanlı Devleti başta İngiltere olmak üzere birçok devletin yarı sömürgesi haline gelecek. Ekonomisi dışa bağımlı hale gelecek ve Osmanlı ülkesi yabancı malların istilasına uğrayacak. Osmanlı'nın küçük el tezgahları olan lonca sistemi çökecek ve ekonomi dediğimiz gibi baltayı yiyecek, malamatlık göğe gidecek. Devam edelim. İkinci Mahmut dönemi ıslahatlarına bakar mısınız arkadaşlar? Önce bak ikinci Mahmut'un şu geleneksel elbiseler içerisindeki resmi, sonra o dönem için modern kıyafetler içindeki resmine bakın arkadaşlar. Before, after, before, after. Okey mi çiçeğim? Peki ikinci Mahmut'u nasıl aklımızda tutacak? Arkadaşlar ikinci Mahmut bir kere eski geleneksel Osmanlı kurumlarını kaldıran, yerine o dönem için çağdaş modern kurumları kuran bir Osmanlı hükümdarıdır. Yenilikçidir arkadaşlar, moderndir, çağdaştır. O yüzden biz ikinci Mahmud'a ne diyelim? Kaldır aç Mahmut diyelim. Ne diyelimmişim? Kaldır aç Mahmut diyelim. Bakalım neler yapmış. Bu dönemde divan kaldırılarak nazırlıklar yani bakanlıklar kurulmuştur. Bakanlar kuruluna da heyeti vükela denilmiştir. Memurların fes pantolon giymesi zorunlu hale getirilmiş, yani modern kıyafet.
Portresini devlet dairelerine astırmıştır ilk kez. Tımar sistemini kaldırarak muhtarlıkları kurmuştur. Müsaadere sistemini büyük ölçüde kaldırmıştır. Müsaadere sistemi devletin arkadaşlar devlet adamı malına el atmasıydı. Bunun kaldırılması özel mülkiyeti güçlendirir, unutmayın. Ayanlıkları kaldırmıştır. Valilikler atamıştır. Nüfus sayımı yaptırtmıştır ilk kez Osmanlı'da. Posta ve karantina teşkilatlarını kurmuştur. Ülke içerisinde geziler düzenlemiştir. İlk kez pasaport uygulamasına geçmiştir. Avrupa'ya ilk kez öğrenci göndermiştir. Takvim-i Vakayı adlı ilk resmi gazeteyi çıkartmıştır. Sekban-ı Cedid Ocağı'nı ve Eşkinci Ocağı'nı kurmuştur. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmıştır ve yerine arkadaşlar Asakiri Mansure-i Muhammedi adlı modern çağdaş bir ocak kurmuştur. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olayına biz ne diyoruz? Vakayı Hayriye diyoruz. Mehteri kapatmıştır, yerine Mızıkayı Hümayun'u kurmuştur arkadaşlar. Askeri bando okulunu kurmuştur. Halk arasında din farkı gözetilmediğini açıklamıştır. İkinci Mahmut ne diyor? Ben tebaamdan Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri de Havra'da görmek isterim diyor. İkinci Mahmut eski geleneksel Osmanlı kurumlarını kaldırarak çağdaş modern kurumları kuran, çağa ayak uydurmaya çalışan çok önemli bir Osmanlı hükümdarıdır. Ö S Y M ikinci Mahmud'u çok ama çok sever benden demesi. Sonra ağzınızı ayırman. Devam edelim. İkinci Mahmut'tan sonra arkadaşlar yönetime kim geçer? Oğlu Abdülmecit geçer. Bu dönemde yönetim merkezi artık Dolmabahçe Sarayı'na taşınmıştır. Ama babasından gelen sorunlar da devam ediyor. Mısır sorunu ve Boğazlar sorunu uluslararası konferanslarla çözülüyor. Yani çok devletli konferanslarla çözülüyor. Böylelikle bu sorunlar hakkında Osmanlı artık tek başına karar veremiyor. Bu dönemde ayrıca Kırım Savaşı yaşanıyor arkadaşlar. Rusya'nın saldırısıyla Tanzimat ve Islahat fermanları ilan ediliyor. Kırım Savaşı'nda ilk hemşireler görev yapıyor. Osmanlı'da görev yapan ilk hemşiremizin adı Florence Nightingale'dir arkadaşlar. Hadi hep beraber söylüyorum. Kırım Savaşı'nda görev yapan ilk Osmanlı hemşiresinin adı, İngiltere'den geliyor bunlar zaten. İngilizce zaten. Florence Nightingale'dir arkadaşlar, tamam mı? Osmanlı Devleti bu dönemde, yani Abdülmecit döneminde Kırım Savaşı'ndan sonra imzalanan arkadaşlar Paris Antlaşması'yla bir Avrupa devleti sayılmıştır. İlk kez dışarıdan borç para alınmıştır yine bu savaş sırasında. İlk Osmanlı Bankası Bankı Dersaadet kurulmuştur.
İlk kağıt para kaime yürürlüğe girmiştir. Siyasal Bilgiler Fakültesi olan Mülkiye Mektebi açılmıştır. Darül Muallimin adıyla ilk erkek öğretmen okulu açılmıştır. Ayrıca Encümeni Daniş adlı bilim heyeti oluşturulmuştur. Abdülmecit döneminde yine çok modern gelişmeler söz konusu. Bakalım Kırım Savaşı arkadaşlar. Kırım Savaşı'na görev alan ilk hemşiremiz kimdi? Florence Nightingale, yani lambalı kadın. İlk dış borç yine bu dönemde alınıyordu. İlk Osmanlı arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim, Osmanlı evet zor durumda. Rusya Osmanlı'ya saldırıyor ama ilk kez birçok devlet Osmanlı'nın yanında savaşa katılıyor. Şunlar arkadaşlar: İngiltere, Fransa, Avusturya ve Piemonte ve bunlar bir oluyorlar. Rusya'ya saldırıyorlar ve Rusya'yı yeniyorlar. Peki savaş niye çıktıydı hocam? Arkadaşlar Rusya kutsal yerler sorununu gündeme getiriyor. Kutsal yerlerden kastımız Mekke, Medine değil arkadaşlar. Hristiyan Ortodokslar için kutsal yerler, tamam mı? Sonra yine Rusya'nın uygulamış olduğu Panslavist politika var. Ve arkadaşlar bu savaş sırasında, yani Kırım Savaşı sırasında Rus donanması Osmanlı donanmasını bin sekiz yüz elli üçte elli üçte Sinop'ta yakmasına rağmen savaşı Osmanlı ve müttefikleri kazandı. Ve bu savaştan sonra Paris Antlaşması imzalandı. Yani Kırım Savaşı'nı bitiren anlaşma neymiş? Paris Antlaşması'ymış. Excusez-moi, avec moi, Paris, excusez-moi. Devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması'na kimler katılmış? İngiltere, Fransa, Avusturya, Piemonte. Hocam bu Piemonte dediğiniz devlet ne? Bu İtalyan şehir devleti arkadaşlar. O dönem için tabii ki. Osmanlı, Rusya ve Prusya. Prusya da Almanya arkadaşlar. Unutmayın bunu. Osmanlı Devleti Avrupalı devlet kabul edildi. Ahey, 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 ahey. Kimler kimlerle birlikte gördünüz mü? Osmanlı Devleti Paris Antlaşması ile Avrupa Devleti oldu. Bunları da duy bay. Neyse siyaset yapmayak. Toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altına alındı. Karadeniz tarafsız oldu. Osmanlı anlaşmada olumlu maddeler olması için bu sırada ne yaptı? Islahat fermanını ilan etti. Bu da önemli bir gelişmedir. Ama burada şunu konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın Osmanlı Devleti savaş tara- kazanan taraf değil mi? E, e öyle. E, Karadeniz nasıl tarafsız oluyor baba o zaman yani? Bakın görüyor musunuz? O zaman bakın Karadeniz'in tarafsız olması demek ne demek arkadaşlar? Maalesef Osmanlı savaşı kazanan taraf olmasına rağmen yenik devlet statüsü haline getirildi demektir. Aslında madde şu şekildeydi. Osmanlı Devleti ve ve Rusya Karadeniz'de donanma bulunduramayacaktı. E şimdi ne oldu? E, savaşı kazandın, yenik devlet durumuna getirildin. Islahat Fermanı ne zaman ilan edilmiş? Paris Antlaşması sırasında, bunu da göreceğiz zaten. Hadi devam edelim.
Evet, Abdülmecit döneminin ıslahatlarına bakalım arkadaşlar. İki tane önemli ferman var. Birincisi Tanzimat Fermanı, ikincisi Islahat Fermanı. Tamam mı çiçeğim? Bu her iki fermanda Osmanlıcılıkla ilgilidir. Fikir akımı olarak söylüyorum. Osmanlıcılıkla ilgilidir. Osmanlıcılık neydi hocam? Dili, dini, ırkı ne olursa olsun herkes Osmanlı vatandaşı. Hani dersin başında milliyetçilikten bahsetmiştim ya, hani imparatorluklar için zehirdir demiştim ya. Ha, Osmanlıcılık milliyetçiliğe karşı geliştirilen bir panzehirdir arkadaşlar. Okey. Ha. Peki hocam, Tanzimat Fermanı neden ilan edildi? Arkadaşlar, ilanını gerektiren nedenlere bakalım. Mısır ve Boğazlar meselesinde büyük devletlerin desteğini alabilmek. Osmanlı'nın ülkeyi çağdaşlaştırma düşüncesi. Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasını engellemek, tabii ki en önemlisi belki de azınlıkların isyanını engellemek ve birlik ve beraberlik duygusunu geliştirmek. Peki Tanzimat Fermanı'yla ne oldu? Padişahın gücü kanunla sınırlandırıldı. Yani hukukla sınırlandırıldı. Bu şunu gösteriyor: Osmanlı Devleti ilk kez hukuk devleti olma yolunda çok önemli bir adım atmış oldu. Hukuk devleti anlayışı başladı. Müslüman, gayrimüslim herkes eşit haklara sahip oldu. Gayrimüslimlerin hakları arttırılmadı arkadaşlar. Tanzimatla herkes eşit haklar verdi. Dikkat edin buna. Çünkü gayrimüslimlerin haklarının arttırıldığı gelişme ıslahat fermanı olacak. Vergi vermek ve askerlik yapmak vatandaşlık görevi haline getirildi. Yargı şeffaflaştırıldı. Dayak, işkence ve angarya kaldırıldı. Unutmuyorsunuz, Tanzimat Fermanı'yla yönetimde, maliyede, hukukta, askerlikte yenilikler yapılmıştır. Hangi alanda yenilikler yapılmıştır diye sorabilir. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Tamam. Heh, devam edelim. Islahat Fermanı'na gelince, Islahat Fermanı yalnızca azınlıklara yöneliktir, unutmayın. Allah ıslah etsin mantığından hareket edin. Yine Osmanlıcılık fikriyle ilgilidir. Yine Tanzimat Fermanı'nı tamamlayan bir fermandır. Yani Abdülmecit dönemindedir. Yayınlanmasındaki amaç ise Paris Barış Konferansı'nın İngiltere ve Fransa'nın desteğini alabilmektir. Islahat Fermanı'ndan Osmanlı Devleti büyük beklenti içerisindeydi. Azınlıkların devlete olan bağlılıkları artacaktı. Gavura gavur denmeyecekti. Onlar için askerlik vatan görevi haline getirilmekten çıkarılacaktı ve bedelli askerlik gelecekti vesaire. Onlar ibadetlerinde özgür olacaktı, ibadethane yapıp tamir edebileceklerdi vesaire. Ama olmadı. Çünkü Islahat Fermanı azınlıkları devlete bağlamak yerine azınlık isyanlarını daha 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 arttırdı şişe. Yani malamatlık koptu. Haberiniz olsun. Peki ne oldu? Devletin büyüklüğünü korumak, batılı devletlerin iç işlerimize karışmasını enlemek, önlemek, azınlıkların devlete bağlılıklarını arttırmak için ilan edilen Islahat Fermanı Azınlık isyanlarını engelleyemediği gibi Avrupalı devletlerin içlerimize karışmasını da önleyememiştir. Azınlık isyanlarının daha daha artmasına sebep olmuştur. Anlayacağınız işler daha daha sarpa sardı yavrum. Okey. Evet. Abdülaziz dönemine gelince arkadaşlar Abdülaziz turist Aziz'dir. Çünkü ilk kez yurt dışı gezisine çıkan hükümdardır. En çok dış borç bu dönemde alınmıştır. Beylerbeyi ve Çırağan sarayları yaptırılmıştır. Adamın bir değil, iki değil, üç değil, dört değil sarayları var. Saray önemli. Yani Galatasaray Sultanisi açılmıştır. Galatasaray Lisesi. Loy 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 loy. Bankı Osmani Şahane, Osmanlı Bankası kurulmuştur. İngiliz sermayesiyle kuruldu arkadaşlar. Büyük devletlerin Osmanlı işlerine karışmasının etkili oldu. Yani mali alanda da onların etkisi giderek artıyor. Dünyanın üçüncü büyük donanması kuruldu ama hiç hareket ettirilmedi. Darülfünun dediğimiz Osmanlı'nın ilk üniversitesi açıldı. Darül Muallimat dediğimiz ilk kız öğretmen okulu açıldı. Mecelle adlı ilk medeni kanun Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlandı. Ayrıca bu dönemde arkadaşlar Genç Osmanlılar yani Jön Türkler dediğimiz hareketle başladı. Turist Aziz Abdülaziz arkadaşlar. Onun döneminde yaşanan gelişmeler de bunlar. Devam edelim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda A Y T tarih soru çözümü on. Soru çözümünü yaptıktan hemen sonra on birinci yani neyi arkadaşlar dağılmanın son videosunu açacağım. Onun da soru çözümü geliyor ve arkasından inkılap tarihine başlıyoruz. Biliyorum çok zaman kaybettik ama gerçekten bu psikolojide video çekmek bizi gerçekten zorladı arkadaşlar. Yeni videolar gelecek bundan sonra. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Hepinizi çok seviyorum canlarım, cananlarım ve canıtınlarım.